E, aidatı almaya gelmiştim ben. Elektrik, su, çöp torbası, o torbası, bu torbası toplam yetmiş üç T L.
Baba, baba aidat ödenecekmiş.
He. Montumun cebinde var para.
Ee, yüz verin. Üç liram var mı?
Ya yüz lira verdim ya işte.
Ha yok öyle değil. Şimdi sen bana üç lira vermiş olsaydın ben sana otuz verecektim.
Oha.
Vermediğin için yirmi yedi lira vereceğim.
Tüh be.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil. Şöyle anlatayım. Sen bana doksan lira vermiş olsaydın ben sana on yedi lira verecektim. Öyle olunca da Erdi üç lira ver, ben sana yirmi lira vereyim diyecektim.
Oha, üç liraya yirmi lira mı verecektin?
Ne kadar garip olaylar değil mi? Ama şimdi şöyle yapalım. Sen bana yüz verdin, ben sana beş vermeyeyim, on vermeyeyim, yirmi vermeyeyim, al şu üç lirayı.
Heh, tamam.
Oldu mu? Anlaştık mı?
Oldu.
Lan oğlum neyine anlaştık lan? Tayfun abi, bu çocuğun matematiği yok.
Ne oluyor?
Bu çocukta var ya, dört işlemden üçü yok.